Dark Mode'a hoş geldin. Burada kanıt yapacağız. Bazen gözünden kaçtığını düşündüğüm şeyleri sana anlatacağım. LGS MathMan kanalındasın. Şimdi şu güne kadar çözdüğümüz kısımlardan özellikle bir noktayı kanıtladığım bir soruyu alıyorum ve senin için Dark Mode'da tekrar çözüyorum. Amacım şu. Tüm dersleri izlemiş olabilirsin. Tüm fasikülleri çözmüş olabilirsin. Ama yarın bir gün tekrar mı etmek istiyorsun? Dark Mode videolarını aç. Ardından gelecek Hard Mode yani zor soruların olduğu videoları aç. Ardından gelecek Turbo Mode yani hızlı çözme metotlarının olduğu soruları aç. Tüm bu fasikülleri ve kampları hızlı bir şekilde tekrar et. İlk Dark Mode videonla karşındayım. Hemen seçtiğim soruyu sana tekrar çözüyorum. Sorumuz bu. Diyor ki Sinan ve Nuray aralarında sırasıyla birer pozitif tam sayı söyledikleri bir oyun oynuyorlar. Söyledikleri sayının pozitif çarpanları çarpımı büyük olan oyunu kazanmaktadır. Sinan 20 sayısını söylemiş, oyunu ise Nuray kazanmıştır. Buna göre Nuray aşağıdaki sayılardan hangisini söylememiştir diyor. Şimdi bu soruya baktım ve 40'ı eledim şıklardan. 40'ın üzerini çiziyorum. Şimdi diyeceksin ki hocam 40'ın üzerini neden çiziyorsun? İşte bu yüzden Dark Mode'u anlatıyorum. Dark Mode içerisinde kanıtları içerir. Şimdi 20 sayısını zaten Sinan seçmiş. Eğer Nuray 40 sayısını seçerse 40 sayısı 20'ye de bölünebiliyor. 40 sayısı 20'ye de bölünebildiği için 20'nin tüm pozitif çarpanları aynı zamanda 40'ın da pozitif çarpanlarıdır. Yani Nuray eğer 40'ı seçerse zaten 20'nin pozitif çarpanlarını da içinde bulunduracak. Bir de içerisinde hiç yoktan 40'ı da bulunduracak. O yüzden Nuray'ın seçtiği pozitif sayıların çarpımı kesinlikle Sinan'dan büyük olacak. Hangisini söylememiştir diyor. 40'ı söylemiş olabilir. Şimdi gel bakalım. Burada hemen 20'ye bakalım. 1, 20, 2, 10, 3 olmaz, 4, 5. 20'nin çarpanları burada. Şimdi 40'a bakalım. 40, 1, 40, 2, 20, 3 olmaz, 4, 10, 5, 8. Gördüğün üzere bunlar ortak. Şurası ortak, burası ortak, burası ortak, burası ortak ve burası ortak. Zaten 20'nin tüm çarpanları 40'ın içerisinde bulunuyor. O yüzden zaten 8 ve 40 burada fazladan. O yüzden şunları çarptığın zaman üsttekinin çarpımından kesin büyük olacağını bildiğim için hiç bununla bile uğraşmadan çizdim. Neyi kanıtladım Dark Mode'da? Eğer bir sayı diğer sayının, büyük olan sayının çarpanıysa o çarpan olan küçük sayının tüm çarpanları, tüm pozitif çarpanları aslında büyük olan sayının da çarpanıdır. O yüzden bu tarz bir soruda direkt 40'a çizgi koyman gerekiyor ki sen Yaşar Hoca Mathman'ın öğrencisi olduğunu ortaya koy. Devam edelim. 30 için bakıyoruz şimdi. 30'a baktığımız zaman 1, 30, 2, 15, 3, 10, 6, 5. Şimdi bu da Aman diyeyim şunu yapma. 20'nin tüm çarpanlarını çarpıp sonra 30'unkileri falan çarpmaya çalışma. Zaten burada ortak olanlar var. Bak 1'i hiç saymıyorum zaten. 2 ortak. Bak 5 ortak. 10 ortak. Şimdi bak burada ne kaldı? 4 ve 20 ortak değil. Burada 3 ortak değil, 6 ortak değil, 15 ortak değil, 30 ortak değil. Yani ortakları bir daha çarpmana gerek yok. Zaten çarpma işlemi yapacaksın ya. Zaten bunlar ikisinde de var. O yüzden farklı olanlara bakalım. Birinde 4 ve 20 kaldı. Diğerinde 3 var, 6 var, 15 var, 30 var. Belli ki 3, 6, 15 ve 30'un çarpımı zaten 4 ve 20'nin çarpımından daha büyüktür. O yüzden buna bakmana bile gerek yok burada. Hemen burada 30'u zaten gördüğün anda diyorsun ki bak şöyle yapabilirsin. 30'un çarpanı 2 var, 2 var, 5 var, 10 var. 6, 4 ve 20 kaldı. 30'da ne var? Bir kere 4 ve 20 80 ediyor bu arada. Birinde 30 var, 15 var. Bitti zaten olay. Yani hiç yazmana bile gerek yok. Baktın. Şimdi 30'un çarpanlarına bakıyorsun. 2 var. 2 var. Yani 20'de de 2 var. 4 yok hadi 5 var. 10 var. 4 ve 20 kaldı. 4 ve 4 kere 20 kaç eder? 80. Şimdi 30'da zaten 30 var, bir de 15 var. Bitti zaten. 30 ve 15 20'de yok. 30 kere 15 zaten bak çarpmana bile gerek yok 30 ve 15'i. 80'i geçiyor zaten. O yüzden buna da çizik atıyorsun hemen gördüğün anda. Geldin 36. Rahatsın, sakinsin. Bak 36 için yapalım. 2 var mı? Var. 4 var mı? Var. Şimdi burada ne kaldı? 5, 10 ve 20 kaldı. Bir kere 5, 10 ve 20'yi çarpmak çok kolay. 20 kere 10 205 çarp 1000. Şimdi burada ne var? Bir kere 36 var. 18 var, bir de 12 var. Abi bitti zaten. Bunların çarpımının 1000'den büyük olduğunu sen zaten biliyorsun. Hadi 36 çarpı 18'i geldin yaptın burada. 1000'den küçük ama gidip 12 ile çarptığın zaman 1000'den daha büyük. O yüzden 36 da olur. 36'yı da diyebilir. 49'u diyemez. Neden? Çünkü 49'da 1, 49 ve 7 var çarpanlarda. Bunların çarpımı buradakilerin tamamının çarpımından daha küçüktür. Yani hızlı olman gerekiyor. Yani bu hem turbo moda girer hem dark moda girer. Neyi kanıtladım? Eğer 20 40'ın bir çarpanıysa 40'ın tüm pozitif çarpanları ve 20'nin tüm pozitif çarpanını yazdığın zaman zaten 20'nin tüm pozitif çarpanları 40'ın içinde vardır. O yüzden bu soruya baktın, o şıklara 40'ı gördün eledin. 60'ı gördün eledin. Direkt eleyeceksin 60'ı gördüğün zaman. 80'i gördün eledin. 100'ü gördün eledin. Direkt yani 100 olamaz. Çünkü 100'ü verirse zaten 20'nin tüm çarpanları içerisinde var. O yüzden dark modumuz bizim için kanıt olan soruları tekrar çözme kısmı olacak. Aslında sen tüm bu fasiküllerin ve tüm bir kampın kanıtını, aynı zamanda özetini dark mode, hard mode ve turbo mod videolarıyla izlemiş olacaksın. Oynatma listemizin ilk videosu geldi. Kendine iyi bak. Seviliyorsun.